Ben sekreter değilim. Evet, burada çalışıyorum ama sekreter değilim. Ya, tabii ki sekreterleri küçümsemiyorum ama yani telefonu açan her bayan da sekreter değildir ki. Ya, hayret bir şey kardeşim ya. Bıktım artık sekreter sanılmaktan ya. Hayret bir şey. Telefonu açan kızım diye başlıyor lafa.
Doğru valla. Geçen gün biri bana da telefonda kızım dedi.
Ya manyak mısın sen? Ya manyak mısın?
Evet beyler bayanlar, madem öyle şuraya bir imza alayım.
O nedir öyle?
Ajansımıza sekreter istediğimize dair bir dilekçe.
Ah, ben hemen imzalıyorum.
Ben de imzalarım ama ne olur ne olmaz diye sahte imzamı atacağım.
Tamam hadi at at.
Hadi hadi ver şunu ver.
Ha.
Tamam işte bu kadar.
Teşekkürler.
Gelen kız inşallah güzel olur. Şöyle huyu huyuma, suyu suyuma, boyu boyuma. Artık kısmetse de olur.
Oho, bu da iyice havaya girdi ha.
Salak işte, ne olacak? Halbuki biz varız burada sırada.
Ormanında. Önder Bey'den geliyoruz ya.
Mazhar, şurayı sen de imzalasana.
He. O ne be?
Buraya bir sekreter alınmasını istiyoruz. Onun için Önder Bey'e bir dilekçe yazdık, imzayı açtık.
Ya bırak saçma sapan şeylerle uğraştırma beni. Hadi hadi. Hadi.
Tamam işte, uğraşmak istemiyorsan imzayı at gitsin.
Tamam tamam. Al, al. Hazır. Al, al, al.
Tamam, son imza. Müfit sen de imzala.
Peki bu işten benim çıkarım ne olacak?
Fena mı oğlum? Buraya bir sekreter alınacak.
Tabii güzel olursa güzel olur.
Nasıl yani?
Yani sekreter güzel biri olursa benim açımdan güzel olur diyorum.
Ben de aynı şeyi kendim için düşünüyordum. Aklın yolu bir. <laughs> Bak, al bunu tez elden doğru Önder Bey'e götür.
Hani kuryeyle gönderecektik?
Oğlum sen de bir nevi kurye sayılırsın. Nasıl böyle tırtıllar büyüdüklerinde kelebek oluyorlarsa, yani ofis boylar da büyüdüklerinde böyle kurye oluyorlar. Hadi bakayım fırla.
Ya. Hey hey.
Bravo.
Ne yapmayı düşünüyorsun şimdi kanka?
İmzayı attık ya işte be.
Onu demiyorum be oğlum. Reyhan'la evlenecek misin?
Ha işte kanka durum biliyorsun. Annen çocuk istiyor, mecburum.
E canım madem çocuk istiyor, kendi yapsın o zaman.
Sana bir çakarım.
<laughs> Şaka yaptım canım.
Zavallı kadın. Haklı tabii. Kaç yaşına geldim eline sevmesi için bir torun veremedim.
Yani annem bilmiyor mu? Torun insanı yaşlı gösterir Mazhar. Annen şimdi sadece anne. Ama senin çocuğun olunca o da babaanne olacak.
Ne yapayım be kanka? Kadın tutturdu çocuk istiyorum diye. Yaşlı kadın ya. Hem bu belki de benden en son istediği olacak.
Ya yapma be kanka, yapma ya. Üzülme ya. Ne olur, ne olur.
Alo.
Alo? Mazhar'la görüşecektim. Lütfen bağlar mısınız?
Bağlamama gerek yok. Cepten aradınız.
Ay, ay tabii ne aptalım. Mazhar, ben Reyhan.
Tahmin etmiştim.
Mazhar Bey, ben 3 saniye kadar önce Firdevs'le konuştum da <laughs> benimle konuşmak istiyormuşsunuz öyle mi?
Evet Reyhan.
Ay, ne konuda konuşacaktınız Mazhar Bey? Ay yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Ne tahmin ettiğini bilemem ama seninle çok acil görüşmemiz lazım.
Acil olduğuna göre hayırlı bir iş olmasın sakın bu. Ha?
Ya işte aşağı yukarı böyle bir konu hakkında konuşacaktım. Vaktin varsa bizim oradaki kafeye uğrar mısın?
Ay demin oradaydım. Ben uğramasam olmaz mı?
Hayır, seninle konuşmak için ben de oraya geleceğim de gel.
Ha, <laughs> tamam o zaman hemen çıkıyorum Mazhar. Ay!
Alo.
Alo.
Alo, Mazhar Bey merhaba. Ben çok iyiyim, merak etmeyin beni. Ay hemen çıkıyordum ama kabloya takılıp düştüm. Ama bu sefer düşmeyeceğim. Hemen geliyorum, tamam mı? Öpüyorum. Bye.
Kanka, ya bu kızla evlenmeye gerçekten kararlı mısın?
Ne yapalım be oğlum? Boru değil, anne vasiyeti.
Evet Mazhar Bey, ne konuda konuşacaksınız benimle?
Şey konusunda yani biliyorsun sana karşı biraz mahcubum Reyhan.
Aa, hangi konuda?
Evlilik konusunda.
Ay evet evet biliyorum, çok mahcupsun.
Hani seninle tam evleniyorduk da son anda evlenememiştik ya.
Ay evet, daha dünmüş gibi hatırlıyorum, ben de oradaydım.
Peki beni affettin mi?
Ay tabii.
Teşekkür ederim Reyhan.
Ay bir şey değil Mazhar Bey.
Peki Reyhan, şu anda evliliğe nasıl bakıyorsun?
Seninle mi? Ay yani yine mi bana evlenme teklif ediyorsun? Dur istersen bu sefer değişiklik yapalım, ben sana evlenme teklif edeyim ha?
Bilmem, sen bilirsin.
Hop hop, onun sahibi var kızım. Hadi başka kapıya. Adamı 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor be. Mazhar, sen mi sepetliyorsun bu salağı yoksa ben mi delirteyim?
Ruhsar, durum bildiğin gibi değil.
Efendim?
Sana demiyorum, cep telefonuyla konuşuyorum da.
<laughs> Ama elimde cep telefonun yok ki.
Aa, doğru ya, ben de bir şey eksik diyordum. <laughs> Ruhum, Ruhsar'cığım, canım, güzelim benim. Ne olur bir müsaade et, şunu açıklayayım sana.
İnanmıyorum. Yoksa sahiden bu salakla evlenecek misin?
Mazhar Bey, yeni masamız burası mı? Buranın manzarası daha mı güzel?
Hayır, bizim masamız orası. Sen git orada otur. Cep telefonu orada iyi almıyor.
Ay, peki ben bizim masaya gidiyorum. Görüşürüz. Bye.
Cevap ver bana Mazhar. Yoksa bu salozla evlenmeyi mi düşünüyorsun?
Ama hayatım, bu annemin son isteği. Kadın ölüm döşeğinde. Reyhan'la evlenip bir çocuk yapmamı istiyor. Ne yapayım?
Annen aptallı ebleh bir çocuk istemiyordur herhalde. Ya doğacak çocuğunuz buna çekerse?
Ne yapalım, ne yapalım? Mecburum.
Nasıl mecburmuşsun canım? Evlenmek istemiyorsan evlenmezsin.
Ya anlattım ya sana durumu.
Tabii senin de bu aptal sarışında gözün var değil mi?
Hayır bir tanem, benim gözüm senden başkasını görmüyor. Ama seni de benden başka kimse görmüyor. Sen bir hayaletsin.
Ya demek son sözün bu Mazhar. Öyleyse hoşça kal.
Ruhsar, Ruhsarcığım,
Hanımefendi özür dilerim, ayağım takıldı galiba. Çok özür dilerim.
Hem de muzluymuş. En nefret ettiğim pasta.
Arkadaşlar, Generation Reklam Ajansı'na sekreter alınması için vermiş olduğunuz dilekçeyi değerlendirdim.
Sağ olun Önder Bey.
Ve buraya bir sekreter almaya karar verdim.
Oh, çok şükür.
Yarın gazeteye ilanı veriyorum. Ama ondan önce size bir iki sürprizim var. Birincisi, alacağım sekreter yaş olarak 50'nin üstünde olacak.
Aa,
Şimdi ikinci A'ya hazır olun. Maaşlarınızdan %15 oranında bir kesinti yapacağım.
Ama Önder Bey, yani hadi 50 yaş neyse de parası niye bizden çıkıyor?
Sekreter alıyoruz ya, sekreteri siz istediğinize göre maaşını da siz ödeyeceksiniz.
Ben sekreter falan istemiyordum aslında. Yani Suat zorladı.
Tabii tabii biz halimizden memnunuz.
Telefonlara Şelale de bakıyor, ben de bakıyorum Önder Bey.
Bu durumda sekreter sırf benim için alınıyorsa ben de istemem canım.
Ha, madem ki öyle söylüyorsunuz, o zaman sekreter alma işini bir süre askıya alıyorum. Hadi bakalım, herkes işinin başına.
Madem bu Kemal Sunal'ı sevmiyorsun, öyleyse neden onunla evleniyorsun?
Ruhum, canım benim. Sırf annem istiyor diye evleniyorum. Anneme son günlerinde bir çocuk vermem lazım. Yapma. Canım fedonum yapma.
Benim isteklerimin hiçbir önemi yok ha? Ha? Hiç mi? Adi herif!
Annem belki de çok yakında ölecek. Son isteği bu. Yapma. Yapma ya.
Annen ölecekse ben çoktan öldüm salak!
Biliyorum hayatım, Allah sana gani gani rahmet eylesin. Toprağın bol olsun. Mekanın cennet olsun. Ya, nur içinde yat, daha ne diyeyim ya. Yapma Allah'ını seversen. Beni de öldüreceksin Ruhsar'cığım. Yapma.
Doğruyu söyle bana, onu seviyor musun?
Ruhsar'cığım, ben bu dünyada senden başka kimseyi sevmedim. Sevemem de. Sen benim bir tanemsin. Hatta ruhumsun.
Beni sevdiğine inanmıyorum.
Aa, o nasıl söz bir tanem? Deli gibi severim seni ben, manyak gibi severim seni ben. Şu başıma tac ederim, inan bir tanem. Hı? Hı. Günaydın canım.
Günaydın. Dün akşam için pişman mısın?
Ne pişmanı ya? <laughs> Manyak mıyım ben, niye pişman olayım ki?
Neyse, Mazhar, sana bir müjde vermek istiyorum.
İyi ver canım.
Çok yakında anne oluyorum.
Çok güzel. Ne? Ne? Nasıl olur ya? Sen canlı değilsin ki.
Biliyorum.
O zaman nasıl anne olacaksın?
Ben değil canım, sen olacaksın.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Bunda anlamayacak ne var canım? Çocuğumuzu sen doğuracaksın.
Ne? Hayır. Kesinlikle hayır. Aa, bunu kabul edemem.
Niye? Annem bir çocuk istemiyor muydu? İşte al sana çocuk.
Saçmalama ya. Hayır. Olamaz.
Ama oldu bile. Ben de olması gereken cenini senin karnına yerleştirdim. Hadi sevgilim, görüşmek üzere.
Şaka yaptı herhalde. Aman Allah'ım. Ya şaka değilse?
Günaydın Mazhar.
Günaydın, günaydın.
Ne o kanka? Suratın beyaz ötesi olmuş.
Sorma kanka. Hemen izin almam lazım.
Niye?
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ki.
Aa, bana söyleyebilirsin. Ben senin gerçek kankanım.
Söylesem mi acaba bilmiyorum ki.
Ya söyle hadi söyle, niye izin istiyorsun?
Hamilelik testi için.
Yuh be yuh! Ulan ne çabuk. Daha dün yemeğe çıktınız. Kızı hemen hamile mi bıraktın?
Manyak mısın be? Ne bağırıyorsun öyle şarkı söyleyen Murat Göğebakan gibi? Durum vahim.
Durum vahim tabii oğlum. Kızı bir günde hamile bırakıyorsan ileride neler yaparsın Allah bilir.
Hadi yürü yürü. Hadi yürü. Başka yerde konuşalım gelin hadi.
Biz yabancı mıyız abi? Aşk olsun yani, burada da konuşabilirdiniz.
Kanka, kanka gözünü seveyim yardım et. Ne yapmam lazım?
Daha önce ne yapmamam lazım diye sorsaydın şimdi ne yapmam lazım diye sormana gerek kalmazdı kanka.
Reha Muhtar gibi saçma sapan konuşmasana be. Durumun ciddiyetinin farkında değil misin? Ben hamile, yani hamile bırakmış olabilirim diyorum. Bir yol göster.
Canım bunun yol göstermesine ne var? Gidersin bir eczaneye, alırsın bir hamilelik testi ilacı, yaparsın testi, kızın hamile olup olmadığını öğrenirsin.
Kanka, bu testi yalnız kadınlar mı kullanır?
<laughs> Canım genelde kadınlar hamile kaldığı için kadınlar kullanır tabii.
Ha, iyi o zaman ben hemen eczaneye gidiyorum. Aman kanka gözünü seveyim beni idare et. Önder Bey sorarsa şey de.
Ne desin?
Şey desin. Acilen çıktı, boğazdan geçmekte olan bir Amerikan gemisine taş atmaya gitti. Ne yapıyorsun oğlum böyle o ağzını bunu çatlıyorsun? Ne? Ne? Aa, Önder Bey, haçan şimdi biz de sizden bahsediyorduk. <laughs>
Boğaz'dan geçmekte olan bir gemiye nasıl taş atacaksın çok merak ettim Mazhar Bey.
Hiç merak etmeyin, ben size anlatayım. Küçük yassı güzel bir taş buluyoruz. Taşı iyice güzelce temizliyoruz. Ayaklarımızı şöyle büküyoruz. Denize paralel bir şekilde fırlatıyoruz. Taş kendi kendine tık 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 gidiyor. İvmesini hızını kaybettikten sonra denizin dibine doğru gidiyor. Denizin dibindeki taş yıllar sonra üzerinde bitkilerle, fosforla tekrar ortaya çıkmaya başlıyor. O fosforların bitkilerin içinde balıklar dolaşmaya başlıyor. Biz o balıkları... Görüşürüz.
Müfit, hemen git bir alkometre cihazı al. Yarın sabahtan itibaren alkol muayenesi başlayacak.
Hayrola, niçin Önder Bey?
Böyle Mazhar gibi sarhoş gelenleri divan kurup yargılamak için.
Evet, haklısınız. Çok içiyor efendim, çok içiyor.
Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El